Herkese merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Volvo S40'ın uzun yoldaki bu yakıt tüketimi konusunda çektiğim videoya istinaden bir böyle iş çıkışı vlog tarzında bir açıklama yapmak istedim. Çünkü yorumlarda çok fazlasıyla artık geri dönüş almaya başladım. İşte yakıt deposuyla bir sağlama yapmam konusunda bazı ricalarda bulunmuş arkadaşlar. Ben de elimden geldiğince birkaç tane veriyi kıyaslayarak sizlere elimden geldiğince, dilim döndüğünce bu Volvo S40'ın yakıt tüketimi konusunda neler harcadığını sizlere paylaşacağım. Fakat ondan önce Volvo'yu Polo'nun yerine çekeceğiz. Polo'yla seyahatimize devam edeceğiz. Volvo'yu çünkü uzun zamandır kapalı otoparkta bırakıyoruz. Nedenini de söyleyeyim bu arada. Hem bir spoiler olsun sizler için. Şimdi biliyorsunuz Keyless Go vardı aracımda. Yani anahtarsız çalıştırma. Anahtar cebindeyken kapıyı açıp kapatmana ve çalıştırmana müsaade ediyor aracımız. Bilmeyenler için açıklıyorum bu arada. Bir tesadüfi durum sonucunda bu <laughs> kapının, sağ ön kapının, yolcu kapısının kilitlenmediğini farkına vardık. Ama gel gelelim bununla ilgili birkaç tane araştırma yaptım. Yani kilidin değişmesi gerektiği söyleyen oldu. İşte kilit motorunun değişmesi gerektiğini söyleyenler oldu. Falan filan derken dedim ki ya biz bunu neden kendimiz yapmıyoruz? Bir de deneyelim bakalım elimizden geliyor mu böyle şeyler. Hem bizim için de bir tecrübe olsun istedim. Çünkü Polo'da da benzer bir sorunumuz var. Onunla ilgili de parça siparişini verdim. Bu arada şöyle ışığımızı yakalım da göstereyim size. Parçayı buraya bırakmıştım çünkü. Volvo'muz için kapı kilidi motoru diye geçiyor hocam. Kapı kilidi motorumuzun değişimini yapacağız. Şöyle bir parça. Bunu şimdilik gösteriyorum size. Üstündeki DS220 Moment Auto diye bir bildiri var. Onun dışında bildiğimiz standart bir motor bu. Kapı kilidi ve bildiğim kadarıyla cam kirikosu içinde kullanılan bir motormuş bu. Yani araştırdığıma göre öyle yazıyor. Birçok araçla da uyumlu. Yani universal bir ürün. Bilginiz olsun. Universal çünkü Ford Mondeo, Ford Focus, Citroen'in birçok markası, Peugeot'un birçok markasıyla, modeliyle daha doğrusu uyumlu olduğunu duydum. Hatta aldığım yerde Transit Connect'e bile uyumlu olduğunu yazıyordu. Şimdi ben bunu buraya bırakacağım. Dediğim gibi bu bir sizin için spoiler olsun. Bu hafta içerisinde mümkünse bu kapının pandizotunu sökümünü ve arkasındaki o işte kapı anahtar kilidinin kutusunu çıkaracağım yerinden. Sonrasında o kilit motorunun içerisinde de bu çalışan, daha doğrusu çalışmayan, işlevini yitiren motorumuzun değişimini sağlayacağız.
Evet, kısadan ise Volvo'muzu Polo'yla değiştirelim. Bunu burada bırakmıyorum çünkü genelde kullandığım yer Polo'nun olduğu yer. Bunu hem Polo'nun oraya bırakalım hem de yolumuza devam edelim. Bu arada Volvo S40 ile ilgili paylaşımlarda da bulunayım sizlere. Gördüğünüz gibi Polo burada. Şimdi şöyle yapalım. Bunu buraya bırakayım. Onu çıkıp sonra yerine bunu koyarız. Şuraya bırakalım. Kimseye de engel olmasın. Böylelikle şurada dursun. Bu arada fark etmişsinizdir. Anahtarı yanınıza aldığınız takdirde araba çalışıyorsa da araç kendini kilitliyor. Hani herhangi bir şekilde kapıyı kilitlemenize gerek kalmıyor Volvo'da. Evet. Volvo'muzu bir hafta daha burada bekleteceğiz. Şimdilik diğer araca geçeyim. Oradan devam edeyim sizlere. Evet, tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi bu yolculuk esnasında sizlere Volvo S40'tan bahsedeceğimi söylemiştim. Volvo S40'la bir en son Adana yolculuğu yapmıştım. Vloglardan izleyenler biliyorlar. Yaklaşık 550 kilometre, 500-550 kilometre civarında bir yol kat ettim bu yolculuğumda. Hatta totalde 1100 kilometre civarında bir gezintimiz oldu aracımızla. Araçta buradan Tuz Gölü'ne kadar ciddi anlamda kastım diyebilirim yolculuğumu. Yani 110 kilometre civarlarında sürate sabitlediğim zaman 3,5 civarında bir ortalama elde etmiştim aracımla. Bunu hatta vlogdan hatırlayanlarınız olacaktır muhakkak. Şimdi bu 3,5 ortalamayı ciddiye almayıp da yorumlar kısmında çok merakla yazanlar da oldu. DM'den, Instagram üzerinden benimle iletişime geçmeye çalışanlar da oldu. Yani benim aracım da böyle değil, seninkinde neden böyle bir durum var, yazılımsal bir durum mu falan gibisinden. Bayağı bir tartışma konumuz oldu açıkçası. Şimdi benim de merak ettiğim bir husus bu. Neden diyeceksiniz? Genel olarak ortalamalar 4,5-5'lerden bahsediliyor. Benim tüketim ortalamam 3,5 civarında.
Şimdi bu 3,5 ortalama yaklaşık bizim 300 kilometrelik bir yolculuğumuzda aldığımız ortalamaydı. O da 110 kilometre, 100 ve 110 kilometre gibi hızlarla elde ettiğim bir sonuçtu. Araçta toplamda 2 kişiydik. Aracımda yazlık lastiklerim vardı. Hava sıcaklığı da yanlış hatırlamıyorsam 20-25 derece civarlarında olması lazım. Şimdi total olarak 1000 kilometre, 1100 kilometrelik bir gezintim oldu demiştim az önce. Bu 1100 kilometrelik gezintimin ortalaması ise toplamda 4 litreyi buluyor arkadaşlar. Hatta 3.9'du Ankara girişinde 4'ü yakaladım. Çünkü artık hani bilirsiniz yolculuklarda mesafe yakınlaştıkça insan artık o yol bitsin ister ya. Hani biraz öyle olmuştu. Geceye denk gelen bir yolculuğumuzdu. Ondan dolayı da hani 4 civarında bir ortalamayı yakaladım aracımda. Biliyorsunuz 3.5'la hatta 3.7 ile Adana'ya ulaştım. Sonuçta 4 olarak geri dönüşü sağladım. Toplamda 1200 kilometre civarında bir yol menzili sağladı bana. Evet. Şimdi az önce anlatıyordum fakat kameranın açısının farkına varmamışım. Kusura bakmayın. Kamera açısı sanırım bu şekilde daha düzgün olduğunu düşünüyorum. Şimdi konuya devam edelim. 1200 kilometre yolu toplamda 55 litre yakıt harcayarak elde ettiğimizi düşünürsek ben 55 litre yakıtı 23 liradan almıştım arkadaşlar. Toplamda 1265 lira yapıyor bu yakıt tutarımız. 1265 lirayı da ben 1200 kilometre aldığıma göre yani kilometrede 1.05 TL yakıt harcamış olarak görünüyorum. Lira olarak hesaplayacak olursak kilometrede ortalama 1 lira yaktığımı söyleyebiliriz. Şimdi kilometrede 1 lira yakıyorsa bir araç 100 kilometrede kaç lira yakması gerekiyor? 100 lira yakması gerekiyor. Hani tamamen düz mantıkla hesaplıyorum. Şöyle yapalım. 100 lira harcayacağımıza göre hatta şöyle yapalım. 1.05'ti değil mi? Tam olarak hesaplayalım. 1.05 çarpı 100'den, özür dilerim. Bir yandan araç kullanırken zor oluyor. 100'den 105 lira yapıyor. 105 lirayı o günkü yakıt ortalamasına bölecek olursak, yani fiyat olarak yakıtımız ne kadardı? 23 liraydı değil mi arkadaşlar? 23 liraya bölecek olursak 4.56'ya denk geliyor. Şimdi benim toplamdaki gidiş gelişimi hesaplayacak olursak 4.56 litre ortalamayla 100 kilometrede aracım yakıt tüketimi yapmış görünüyor. Toplamda 4.5 Ortalama yapmış görünüyor. Peki benim ekranımda görünen tutar neydi? 4 litreydi hatırlarsanız. Yani yaklaşık 0.5 litrelik bir sapma var. 100 kilometrede 0.5 litrelik bir sapma var. Şimdi yine affınıza sığınaraktan 3.5 litrelik bir ortalamaya sahipse benim aracım eğer buradan Aksaray'a kadar, yani toplamda 4 litre civarında maksimum. Bu da tabii ki hani tamamen her yer için aynı şeyi söylemek mümkün değil. Tamamen işte hepsine yarım litre koyalım mantığıyla düşünmeyelim ama hani maksimize edecek olursak yarım litre eklediğimiz zaman aracımızın yakıt ortalamasını aslında depoyla da sağlamış oluyoruz. Yani 3,5 litre yakıyordu. 4 litre yaktığını varsayacak olursak da depoyla sağlamamızı sonuçlandırmış oluruz. Evet, böylelikle bu akıllardaki soruya da ufak da olsa elimden geldiğince cevap vermeye çalıştığıma inanıyorum. Az önce de otoparkta bahsettiğim gibi Volvo S40'ın sağ kapı kilidinin anahtar motorunun değişimini yapacağım bu hafta sonu. Şimdiden tekrardan dediğim gibi spoiler vereyim. O videoyu da izlemek isterseniz yayınladığım takdirde köşelere bir yere bırakacağım. Fakat bu video ondan önce yayınlanacak tabii ki. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer S40 ile ilgili ya da Polo ile ilgili veyahut kanalımda görmüş olduğunuz araçlarla ilgili bana sormak istediğiniz herhangi bir durum olursa Instagram üzerinden DM'den de bana ulaşabilirsiniz. Onun haricinde bana YouTube'dan da yorum kısmına yazarak da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, tekrardan görüşmek üzere diyelim o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.